Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün FIFA Mobile'a gelecek yeni etkinliğimiz hakkında sizlere bilgi vereceğim. Bugün yirmi iki sıfır sıfırda oyunumuza eklenecek etkinliğimizin ismi Hasat Festivali. Zaten arkadaşlar şu anda ekranda görüyorsunuz, mükemmel ötesi oyuncular getirmişler. Pizzi, Kostic, Gabriel Paulista, Draxler gibi böyle yani, yani hepsini say- saymaya gerek yok diye düşünüyorum. Hepsi birbirinden yani güzel isim. Şimdi arkadaşlar bunların hangi beceri geliştiricilerini kullandıklarını göstereyim sizlere. Zaten arkadaşlar şu an onları da ekranda görüyorsunuz. Tek tek okumaya gerek yok diye düşünüyorum. Videomuz arkadaşlar bu şekildeydi. Etkinliğimiz yirmi iki sıfır sıfırda gelecek. Yani bu tür bilgilendirme videolarını istiyorsanız yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ve video like etmeyi atmayı, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açın ki her attığım fifa mobile videodan haberdar olabilin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Two, one, two, three.